Boş bırakılan yerleri uygun ifadeyle tamamlayınız. bir. İki sayı aralarında asal ise bu sayıların ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. iki. on yedi ile yirmi sekizin E B O B'u, bunlar arkadaşlar aralarında asal olduğu için E B O B'ları birdir. üç. İki doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katları yani ekokları denir. dört. Negatif işaretli bir sayının e, çift kuvvetleri daima pozitiftir. Taban sıfırdan farklı olmak üzere bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bire eşittir. Artı bire. Doğru olan ifadelere D, yanlış olan ifadelere Y yazınız. bir. bir ve kendisinden başka hiçbir sayma sayısına bölünemeyen birden büyük sayılara asal sayı denir. Bu doğrudur. iki. A ve B iki doğal sayı olmak üzere bu iki doğal sayının E B O B'u ile ekokunun çarpımı bu iki doğal sayının çarpımına eşittir. Bu da doğrudur. üç. İki doğal sayı aralarında asal ise sayıların ikisi de asal sayıdır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Aralarında asal olan sayıların e, asal olması şart değildir. dört. Üslü ifadelerde tabandaki tam sayı pozitif ise bu sayının tüm kuvvetlerinde sonuç pozitif olur. E, bu doğrudur arkadaşlar. Pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir. beş. Tabanları aynı olan üslü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken kuvvetler toplanır. Bu da doğru bir ifadedir. bir. Aşağıda verilen sayıları asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazınız. kırk sekizi ikiye böldüğümüzde yirmi dört olur. ikiye böldüğümüzde on iki, ikiye böldüğümüzde altı, ikiye böldüğümüzde üç, üçe böldüğümüzde de bir olur. e, dört tane iki olduğu için iki üzeri dört, bir tane de üç olduğu için üç üzeri bir şeklinde yazarız. altmışı ikiye böldüğümüzde otuz, ikiye böldüğümüzde on beş, üçe böldüğümüzde beş, beşe böldüğümüzde bir buluruz. iki tane iki, bir tane üç, bir tane beş var. O zaman iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. Üstlere bir yazmasanız da olur. İkinci soru. Ahmet bilyelerini altışar ve sekizer saydığında her defasında bir bilye artıyor. Ahmet'in en az kaç bilyesi vardır? Ahmet'in bilye sayısı altı ve sekizin e, ortak katı olmalıdır. En az dediği için en küçük ortak katını bulalım. altı ve sekizin ekokunu hesaplayalım. ikiye böldüğümüzde üçe dört olur. Tekrar ikiye böldüğümüzde üçe iki, ikiye böldüğümüzde üçe bir, üçe böldüğümüzde bir olur. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, üç kere sekiz yirmi dört. Arkadaşlar bunların en küçük ortak katları yirmi dörttür. yirmi dört olsaydı altı ve sekize tam bölünürdü. Hiç artmazdı. Bir tane arttığı için bu biri ekleriz yirmi dörde. Ahmet'in bilye sayısını en az yirmi beş olarak buluruz. Üçüncü soru. Ayşe elinde bulunan yirmi dört metre ve otuz altı metre uzunluğundaki kumaşlardan eşit ve en büyük uzunlukta kumaşlar elde etmek istiyor. Kaç parça kumaş elde edilir? Şimdi yirmi dört ve otuz altının ortak bölenini bulacağız. En büyük uzunlukta dediği için de en büyük ortak bölenini bulmamız lazım. yirmi dört ve otuz altının E B O B'unu hesaplayalım. ikiye böldüğümüzde on iki ve on sekiz olur. Bakın bu ortak bölen işaretliyorum. Tekrar ikiye böldüğümüzde altı ve dokuz olur. Bu da ortak bölen işaretliyorum. ikiye böldüğümüzde üçe dokuz olur. Bu ortak bölen olmadı. üçe geçtik. üçe böldüğümüzde bire üç olur. Bakın bu da ortak bölen. Tekrar üçe böldüğümüzde bir buluruz. İşaretlediklerimin çarpımı yirmi dört ile otuz altının E B O B'udur. iki ile ikiyi çarptım dört. üç kere dört de on iki. E B O B'larını on iki olarak bulduk. Bize kaç parça kumaş elde edildiği sorulmuş. yirmi dört olanı on ikiye böldüğümüzde iki parça olur. otuz altı olanı da on ikiye böldüğümüzde üç parça olur. iki ile de üçü topladığımızda parça sayısını beş olarak buluruz. Dördüncü soru. altı K iki basamaklı sayısı ile yirmi dört aralarında asaldır. K'nin alabileceği değerler toplamını bulunuz. Şimdi altı K arkadaşlar iki basamaklı sayı ve yirmi dört. yirmi dört sayısı çift olduğu için K arkadaşlar çift olamaz. Teklere bakalım. altmış bir, altmış üç, altmış beş, altmış yedi ve altmış dokuz. Şimdi yirmi dört sayısı aynı zamanda üçe de bölünüyor. Bakın hem ikiye hem üçe bölünüyor. O zaman e, buradaki altı K iki basamaklı sayısı üçe bölünmemesi lazım. altmış üç olamaz. Çünkü altmış üç üçe bölünüyor. altmış dokuz da olamaz. altmış dokuz üçe bölünüyor. Bunun dışında arkadaşlar K bir olabilir. Çünkü altmış bir ile yirmi dört aralarında asaldır. beş olabilir. altmış beş ile yirmi dört aralarında asaldır. Ve yedi olabilir. altmış yedi ile yirmi dört aralarında asaldır. K'nin alacağı değerlerin toplamı sorulmuş. O zaman bir, beş ve yediyi topladığımızda on üç buluruz. Beşinci soru. sekiz üzeri üç tane bilyesinin çeyreğini kardeşine vermek isteyen Ahmet, kardeşine kaç bilye verecektir? sekiz üzeri üçün çeyreğini bulalım. Çeyrek demek dörtte bir demek. Bunu dörde böleceğiz. Şimdi bu sayıları iki tabanında yazalım. sekiz ikinin küpüdür. O halde iki üzeri üç üzeri üç olur. dört de ikinin karesidir. Şimdi üssün üssü çarpılır. üç ile üçü çarptığımızda dokuz buluruz. iki üzeri dokuzu da iki üzeri ikiye böleceğiz. Bölme işlemi yaparken tabanlar aynı olduğunda üstler çıkarılır. dokuzdan da ikiyi çıkardığımızda yedi buluruz. Ahmet kardeşine iki üzeri yedi tane bilye verecektir. Bu da arkadaşlar yüz yirmi sekize eşittir. Birinci soru. beş üzeri eksi iki ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Negatif üs olduğunda bu sayıyı ters çeviriyorduk arkadaşlar. bir bölü beşin karesi şeklinde olacak. Bu da bir bölü yirmi beşe eşittir. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. Eksi iki üzeri iki artı eksi iki üzeri sıfır artı eksi bir üzeri on iki işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şurada iki bakın parantezin içinde olduğu için arkadaşlar bu ifade eksi dört olur. Eğer parantezin dışında olsaydı artı dört olurdu. Sonra eksi ikinin sıfırıncı kuvveti sıfır parantezin dışında olduğu için eksi ikiyi artı bir yapar. Burada da eksi birin on ikinci kuvveti, bakın on iki parantezin dışında negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif olur. Eksi birin on ikinci kuvveti de artı bire eşit olur. Şimdi bu toplama işlemini yapalım. Eksi dört artı bir ve artı biri topladığımızda eksi iki buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru on beş üzeri a çarpı on beş üzeri altı eşittir bir ise a kaçtır? Şimdi arkadaşlar e, tabanlar aynı iken çarpma işleminde üstler toplanır. on beş üzeri a artı altı olur. Burada da bire eşitmiş. bire eşitse arkadaşlar buradaki on beşin üssü yani a artı altının sıfır olması gerekli. E, o zaman altıyı eşitliğin diğer tarafına geçirdiğimizde eksi olarak geçer. A eşittir eksi altıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru yirmi beş üzeri altı bölü yüz yirmi beş üzeri üç işleminin sonucu kaçtır? yirmi beş ve yüz yirmi beşi beşin kuvvetleri şeklinde yazalım. yirmi beş beşin karesidir. O zaman beş üzeri iki üzeri altı oldu. yüz yirmi beş de beşin küpüdür. beş üzeri üç üzeri üç oldu. Şimdi üstün üstü çarpılır. beş üzeri iki üzeri altı, beş üzeri on iki olur. beş üzeri üç üzeri üç de beş üzeri dokuz olur. Şimdi bölerken tabanlar aynı olduğunda üstleri çıkarırız. on ikiden dokuzu çıkardığımızda üç buluruz. beş üzeri üç de yüz yirmi beşe eşittir. Doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru, çözümlenmiş hali yukarıdaki gibi olan ondalık gösterim hangisidir? Şimdi yedi çarpı on üzeri bir, bu arkadaşlar onlar basamağında yedi var demektir. on üzeri sıfırda bir şey yok. O zaman buraya sıfır yazdık. on üzeri eksi birde de bir şey yok. Buraya da sıfır yazdık. on üzeri eksi ikide beş var. O zaman sayımız yetmiş virgül yüzde sıfır beş olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru, aşağıdaki doğal sayılardan hangisinin pozitif çarpan sayısı daha fazladır? Şimdi on sekizin arkadaşlar çarpanlarına bakalım. bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı olduğu için bunun altı tane pozitif çarpanı vardır. yirmi dörde bakalım. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Bunun sekiz tane çıktı. otuz altıya bakalım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz ve altı çarpı altı. Bunun da arkadaşlar dokuz tane çıktı. kırka bakalım. bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, dört çarpı on, beş çarpı sekizdir. Dolayısıyla bunun da sekiz tane çıktı. En fazla olan otuz altı olduğu için bakın dokuz tane. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru. altı milyon iki yüz elli bin sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? A şıkkına baktığımızda altı virgül yirmi beş çarpı on üzeri altı. Arkadaşlar virgülü buraya getirdiğimizde evet bakın geriye altı tane sıfır kalıyor. Bu doğrudur. B şıkkına bakalım. altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri dört. Bakın bu virgülü buraya getirdiğimizde dört tane sıfır kalıyor. Bu da doğrudur. C şıkkı sıfır virgül altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri yedi. Virgülü buraya getirdiğimizde arkadaşlar on üzeri yedi. Evet bakın bu da doğru çıktı. D şıkkına bakalım. altmış iki buçuk çarpı on üzeri dört. Şimdi şuraya getirdiğimizde virgülü bakın beş basamak olduğu için bunun beş olması gerekiyordu. Yanlış olan D şıkkı. Buna eşit olmadığı için doğru cevap D şıkkıdır. sekizinci soru. iki yüz yetmiş dokuz milyon sayısının bilimsel gösterimi iki virgül yetmiş dokuz çarpı on üzeri A ve sıfır virgül sıfır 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 kırk beş sayısının bilimsel gösterimi dört buçuk çarpı on üzeri B olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi bunun bilimsel gösterimi için arkadaşlar virgülün bakın iki ile yedi arasına geldiğine göre toplam saydığımızda üç, altı, sekiz basamak gelmiş. Dolayısıyla A sekizdir. B sayısı da arkadaşlar bakın şurada virgülü dört basamak sağa kaydırmışız. O zaman B de eksi dört olur. sekiz ile de eksi dördün toplamı artı dört olur. Doğru cevap B şıkkıdır.